Merhaba meraklı dostlarım. Evren harikadır. Kısa mesafeden devasa görünen bir şey uzaktan tıpkı bir ateş böceği gibi görünebilir. Uzayda buna benzer pek çok sürpriz vardır. Gece gökyüzüne baktığınızda ve bir yıldız gördüğünüzde bunun aslında bir galaksi olabileceğini biliyor muydunuz? Ya da dev bir gezegen. Oh. Oh. Bugün size anlatacağım şey işte az önce söylediğim gezegenler hakkında. Vahşi bir macera için kemerlerinizi bağlayın. Küçük bir robot olduğu zamandan beri Kit hep düşlerdi uzayı ve ötesini. Uzay mekiği inşa ederken bile Kit'in aklı yıldızlardaydı. Ve robot Kit şimdi uzayda, bilmek istiyor nasıl yaşam burada. Kit çok sever öğrenmeyi, yerçekimi bile buna engel olamaz. Jüpiter. Bir sonraki yolculuğum beni güneş sistemimizdeki en büyük gezegen olan Jüpiter'e götürdü. Bu küçük noktaya iki dünya sığabilir. Bu arada bu sadece bir nokta değil, aynı zamanda güneş sistemindeki en büyük kasırga. Jüpiter olmasaydı birçok asteroid dünyaya doğru gelirdi ve bu tehlikeli olurdu. Neyse ki Jüpiter bizi koruyor. Harika. Pekala dostum, yakından nasıl göründüğüne bakmanın zamanı geldi. İnişe geçiyorum. Böyle yapma. Bana bak, ben bir asteroid değilim. Jüpiter yaklaşmamı istememişti. Yakında nedenini öğrenecektim. Milyonlarca parçaya ayrılmadan önce hızlı bir şekilde iniş yapsam iyi olur. Hadi ama nasıl oluyor da hala zemine ulaşamıyorum? Jüpiter tamamen gazdan oluşmaktadır. Ha? İşte o zaman anlamıştım. Gaz gezegenlerine iniş yapmak imkansızdır. Çünkü üzerine inecek bir şey yoktur. Bu gezegen sadece dev bir gaz ve rüzgar topuymuş.
Hadi ama yeter. Sizin için gülmek kolay ama orada canımı kurtarmaya çalışıyordum. Ve peki ne yapacaktım? Motorum olmadan basınç ve rüzgar beni bir hamur haline getirene kadar düşüş yapmaya devam edecektim. Bir kasırga tabii ya. Dünyadaki kasırgalar nesneleri havaya kaldırır. Belki de burada da aynı şey oluyordur. A, a, e, a, a, o, a, a, a. Ya şimdi ya hiç. Jüpiter'e iniş deneyimimden canlı bir şekilde kurtuldum. Jüpiter bana çok fena vurmuştu ama hayatta kaldım. Aksi takdirde burada olamazdım zaten. Uzay maceralarımın geri kalan kısmını anlatmaya devam edeceğim ama şimdi değil meraklı dostlarım. Görüşmek üzere.